Hande Yener'le Demet Akalın yıllardır süren küslüğü sona erdirip aynı sahnede yer aldı.
Ya şurada ne güzel mırıl mırıl tatilimdeyim. Sevdiğim arkadaşlarımın sahnesine gidiyorum.
E tamam, eğlenmeye devam ediyoruz şu an zaten. İşte değilsin. Rahat ol, bak biz bizeyiz. Neyse.
Slow şarkılarını o havuz başında. Ben inanayım, sen inanmasan da aşkın saflığına. Yaramazlık yok bilmeden evlilik sandalına. Bak tüylerim.
Sana vereyim ben bu parçayı. Çok yakıştı.
Kalbimi seve seve sana veririm. Bir kere de senin için ölsün yar.
YouTube'da sıra dışı bir deneyim istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun, bildiriminizi açın. Videolarımızı beğenmeniz ve yorumlamanız çok önemli. Sevgilerimizle.
Oh my God.